Merhaba arkadaşlar. Arapça 1 2. ünite sayfa 39'dan devam ediyoruz. Konu başlığımız Ma mihnetuke, mesleğin ne? Bir önceki dersimizde bitişik zamirlerden bahsetmiştik. Mutasıl zamirlerdi bunlar. İsme bitiştikleri zaman ona aidiyet verirlerdi. Mihne meslek anlamına gelir. Ma mihnetuke senin mesleğin ne sorusunun cevabını alacağız. Karşımızdakine K olarak yani senin mesleğin ne şeklinde sorduğumuzda cevabımız da ene ile gelir. Normalde muttasıl zamirle sorulan bir soruya cevapta muttasıl zamirle cevap bekleriz. Mesela hel haza kalemuke, bu senin kalemin mi? Ne'am haza kalemi, evet benim kalemim şeklinde orada sahiplik bildirmesini bekleriz. Fakat mesleklerde o şekilde değildir. Senin mesleğinle sorusunun akabinde direkt şahsını belirterek ene müderris, ene tabib, ene muallim şeklinde cevap vermesi gerekmektedir. Ma mihnetuke mesleğin ne? Ma mihnetuki senin mesleğin ne? Bayan. İkisinde de cevap ortaktır. Ene olarak gelir. Mütekellimlerde ben veya biz kullandığımızda müzekker ve müennes de ortaktı. Ma mihnetuke mesleğin ne? Ene muallimun, ben öğretmenim. Ma mihnetuki ene muallimetun şeklinde gelir. Sonlarını isim cümlesi olması sebebiyle yani ene özne, muallim yüklem, Arapçasıyla ene mubteda, muallim haber olarak geldiği için sonunu aslında tenvinleyip ötreleyebilirim. Yani ene muallimun, ene muallimetun şeklinde de getirebilirim. Fakat burada bir dil bilgisi dersinden çok kelime ezberi yaptığımız için kelimelerin sonlarını cezmetmemiz daha kolay olacaktır. Ene muallim. Soruda muhatabımız değiştiğinde cevap da değişir. Hu, o müzekker dediğimizde cevap huve, o müzekker şeklinde geldi. Ma mihnetuhu onun mesleği ne? Huve tabib, o doktor. Ma mihnetuha o bayanın mesleği ne? Hiye tabibe, o bayan doktor. Ma mihnetuhu, ma mihnetuha, huve şurti, hiye şurtiye, huve muvazzaf, hiye muvazzafa şeklinde gelir. Burada ufak bir yazım hatası var. Noktalarımızı koyalım. O zaman soru cevap geldiği zaman dikkat etmemiz gereken şey soru kime soruluyorsa cevabın ona göre gelmesi gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi meslek sorulduğu zaman mihnetuke senin mesleğinle mihneti benim mesleğim şeklinde cevap verilmez. Ene mühendis, ene tabip, ene şurti şeklinde cevap verilir. Merhaban ene Ali, ene mühendis. Merhaba ben Ali, ben mühendisim. Merhaban ene Zeynep, ene mühendise. Ben Zeynep ve mühendisim.
Soru cevaplarını inceleyelim. Mesmuhu, onun ismi nedir? İsmuhu Ali, onun ismi Ali. Ma mihnetuhu, onun mesleği ne? Huve mühendis, o bir mühendistir. Müennes için sorduğumuzda yapmamız gereken şey gayet basit. Sadece zamirleri değiştiriyoruz. Yani hu şeklinde soruldu. Cevap da yine neredeydi burada? Hu şeklinde geri geldi. Burada da ha olarak geldi. Cevap da yine ha olarak geldi. Buna dikkat ediyoruz. Ma ismuhu telaffuzu. Onunla da ilgili ufak bir bilgi vereyim. Normalde burada ma ismuhu diyebiliriz. Aslında bir yanlışlık yoktur. Fakat Arapçaya giriş videomuzdan hatırlayacaksınız. Buradaki hemze hemze-i vasıldır. Hemze-i vasıl durulduğu zaman okunur. İsmuha şeklinde gelir. Ama geçiş yapıldığı zaman mesmuha şeklinde yapılır. Neden geçildiğinde okumuyoruz? Anlamda bir değişiklik yapmadığı için, bir zorluk olmadığından geçişte telaffuz kolaylığı olsun diye ma ismuha demiyoruz da mesmuha şeklinde okuyoruz. Mesmuha onun ismi nedir? İsmuha Zeynep. Ma mihnetuha mesleği hiye mühendise, o bir mühendistir. Merhaban ene Ahmet ene şurti. Merhaba ben Ahmet polisim. Merhaban ene Aişe ene şurtiye. Merhaba ben Aişe ve ben polisim. Mesmuhu onun adı ne? İsmuhu Ahmet. Ma mihnetuhu huve şurti. Mesmuha ismuha Aişe. Ma mihnetuha hiye şurtiye. Leyla ve hasta arasında geçen bir hivar. El-hivar beyne Leyla ve Merida. Leyla, keyfe haluke el yevm? Bugün nasılsın? Ene bi hayır elhamdülillah. Mesmuki. Elhamdülillah iyiyim. Mesmuki adın ne? Buraya gelmeden şu kelimenin üzerinde duralım. Bunu yeni öğreniyoruz. Daha önce parçalarımızda gelmemişti. Yevm kelimesi gün anlamına gelir. Tek başına kullanıldığında, yani başına eliflam takısı getirilmediği zaman manası herhangi bir gün olarak gelir. Çoğulu ise eyyamdır. Yevm kelimesine buradaki gibi eliflam takısız şekli değil de eliflam takılı olarak gelirse manası bugün anlamına gelir. Tekrardan alalım. Yevm gün demek, çoğulu eyyam. Eliflam takısız geldiğinde herhangi bir gün anlamına gelir ama eliflam takısı aldığı zaman bugün anlamına gelir.
Keyfe haluki el yevm? Bugün nasılsın? Ene bihayr elhamdülillah. Mesmuki? Elhamdülillah iyiyim. Senin adın ne? İsmi Leyla. Adım Leyla. Min eyne enti? Nerelisin? Minle gelince soru cevap ne ile gelecekti? Yine min ile. Herhangi bir şekilde ülke isminin yazılışında bir değişiklik olacak mıydı? Hayır. Elif lam takısı varsa aynı, sonu elifli ise aynı, hiçbir değişiklik olmayacaktı. Min eyne enti, nerelisin? Ene minel Urdun, Ürdünlüyüm. Hel ente tabibeh ya Leyla? Sen doktor musun Leyla? La, ene mumerrida. Ben hemşireyim. Mesmuha, onun adı nedir? İsmuha Leyla. Ma cinsiyetuha, uyruğu nedir? Hiye urduniye. Uyruk soruyorsa, yani ma cinsiyetuke, ma cinsiyetuha şeklinde gelirse direkt cevabınız minsiz olarak sonu şeddeli olarak gelecek. Neydi? Uyruk, nesep soruluyor ise kelimenin sonuna aidiyet y'si dediğimiz bu y gelir ve oraya ait olduğunu, yani ben aslında Ürdünlüyüm anlamında kelimenin sonuna şeddeli y getirilir. Müzekkerden farklı olarak sonuna bir de t yerleştirilir eğer bayan ise. Ma cinsiyetuha hiye urduniyye. Ma mihnetuha hiye mumarrida.